Size çok ilginç bir düşünce deneyiyle başlamak istiyorum. dokuzuncu ya da onuncu yüzyılda olduğumuzu hayal edin.
Hı hı.
Mars'tan bir grup antropolog dünyaya geliyor ve görevleri insanlığın en gelişmiş, en dinamik medeniyetini bulup raporlamak. Sizce nereye giderlerdi? O dönemin Paris'ine mi, Londra'sına mı?
Sanmıyorum. Pek bir şey bulamazlardı oralarda. Aynen. O şehirler o zamanlar oldukça e, sessizken Marslı misafirlerimiz büyük ihtimalle rotalarını tek bir yere çevirirlerdi. Bağdat. Kesinlikle Bağdat'a. Ve raporlarında ne yazarlardı biliyor musunuz? Devasa bir kütüphane ve akademinin birleşimi olan Bilgelik Evi'nden,
Evet.
devletin bizzat kurduğu gözlemevlerinden, hatta her hastalık için ayrı koğuşları olan, akıl hastaları için özel bölümleri olan ve tamamen ücretsiz hizmet veren hastanelerden bahsederlerdi.
Yani Avrupa'nın o karanlık çağı dediğimiz entelektüel duraklama döneminde Doğu'da İslam dünyasında inanılmaz bir bilimsel devrim yaşanıyordu.
Tam olarak öyle.
İşte bugün tam da bu konuyu, tarihin o biraz gölgede kalmış altın çağını konuşacağız. Avrupa, Antik Yunan'ın mirasını neredeyse unutmuşken İslam medeniyetinin bu bilgiyi sadece alıp saklamakla kalmayıp onu nasıl geliştirdiğini ve bugün bile dünyamızı şekillendiren buluşlara imza attığını anlamaya çalışacağız.
Harika bir konu. İşe belki de en temel soruyla başlamak lazım. Ne oldu da bu patlama yaşandı? Yani havadaki su neydi? Bu sorunun cevabı için aslında iki zıt fotoğrafa bakmak gerekiyor. Batı'da beş yüz yirmi dokuz yılında Bizans İmparatoru Justinian, felsefenin kalbi sayılan Platon'un Atina'daki akademisini pagan olduğu gerekçesiyle kapatıyor.
Bu çok sembolik bir olay aslında.
Kesinlikle. Bu, Batı düşüncesi için sembolik bir kapı kapamadır. Bilim ve felsefe tehlikeli görülmeye başlanıyor, birçok bilim insanı ve düşünür kelimenin tam anlamıyla doğuya kaçmak zorunda kalıyor.
Yani bir yanda kapılar kapanırken diğer yanda sonuna kadar açılıyordu. Peki Doğu'da İslam medeniyetinde onları ne bekliyordu?
Tam tersi bir atmosfer. Yunan, Hint, Fars gibi kadim medeniyetlerin bilgi birikimine karşı müthiş bir açlık ve merak vardı.
Hı hı.
Bu merak, sekizinci yüzyılda başlayan ve tarihin en büyük entelektüel projelerinden biri olan tercüme hareketini ateşledi.
Evet, bu çok önemli.
Yüzlerce temel eser, matematik, tıp, astronomi, felsefe, Yunanca, Sanskritçe, Farsça gibi dillerden sistemli bir şekilde Arapçaya çevrilmeye başlandı. Arapça bir anda dönemin bilim dili yani lingua franca'sı haline geldi.
Bu inanılmaz bir şey. Ama bu sadece birkaç meraklı entelektüelin kişisel çabası olamaz, değil mi? Bu kadar büyük bir proje için ciddi bir organizasyon ve e, destek gerekir.
İşte kilit nokta da bu. Bu hareketin arkasında muazzam bir devlet desteği vardı.
Özellikle Abbasi halifeleri, yani dönemin yöneticileri, bu işin bizzat hamisiydi. Halife Mansur, Harun Reşit ve özellikle Memun.
Evet.
Bu isimler bilginin stratejik bir güç olduğunun farkındaydı. Onlar için bilgi ordular kadar önemliydi.
Bekleyin. Yani dönemin hükümdarlarının bizzat bu işe para ve zaman ayırdığını mı söylüyorsunuz? Genelde o çağlardaki hükümdarları fetihler ve saraylarla hayal ederiz. Felsefe kitapları tercüme ettirmekle değil. Motivasyonları neydi?
Harika bir soru. Motivasyonları çok yönlüydü. Hem pratik ihtiyaçlar vardı.
Tabii. Daha iyi doktorlara, daha iyi mühendislere, daha isabetli takvimlere ihtiyaç duymaları gibi. Hem de entelektüel prestij vardı. Halife Memun hakkında anlatılan bir rivayet bu tutkuyu çok güzel özetler. Çevirmenlere tercüme ettikleri kitabın ağırlığınca altın ödüyordu. Ağırlığınca altın mı?
Evet, bir düşünün, bilginin kelimenin tam anlamıyla altınla ölçüldüğü bir dönemden bahsediyoruz. Bu, bilime verilen değerin en somut kanıtı.
Bilginin ağırlığınca altın. Bu günümüzde hayal etmesi bile zor bir vizyon. Peki bu kadar yoğun bir bilgi akışı olunca bu bilgiyi işleyecek, geliştirecek yerlere de ihtiyaç duyulmuştur herhalde. Nerede toplanıyordu bu bilim insanları?
Elbette, bu destek bilimin kurumsallaşmasını sağladı ve bu kurumların başında Bağdat'taki efsanevi Beytül Hikme, yani Bilgelik Evi geliyor.
Bilgelik Evi. İsim olarak çok etkileyici. Ama burası sadece raflarında çeviri kitapların durduğu bir kütüphane miydi, yoksa daha fazlası mı?
Çok daha fazlası. Burayı modern bir araştırma enstitüsü ya da bir think tank gibi düşünebilirsiniz. İçinde kütüphane var, çeviri büroları var, gözlemevi var.
Vay canına.
Ve en önemlisi farklı dinlerden ve milletlerden bilim insanları, Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler bir araya gelip birlikte çalışıyor, tartışıyor ve üretiyorlar.
Yani tam bir beyin fırtınası merkezi.
Kesinlikle. Öklid'in Elementleri, Batlamyos'un astronomi klasiği Almagesti gibi temel metinler burada çevrildi ve üzerine şerhler yazıldı. Burası farklı fikirlerin çarpıştığı kozmopolit bir bilgi üretim merkeziydi.
Yani sadece bilgiyi depolamıyorlar, aynı zamanda onu tartışıp geliştiriyorlardı. Peki başka ne gibi kurumlar vardı? Gözlemevlerinden bahsettiniz. O çağdaki bir gözlemevini düşündüğümde aklıma hemen astroloji, yıldız falları geliyor. Amaçları bu muydu?
Evleri tarihteki ilk sistemli ve devlet destekli bilimsel araştırma kurumları sayılabilir.
Gerçekten mi?
Evet, görevleri çok netti. Antik Yunan'dan miras kalan Batlamyus'un astronomik verilerini ve tablolarını gözlem yoluyla kontrol etmek, hatalarını düzeltmek ve Zij adını verdikleri çok daha hassas yeni yıldız katalogları oluşturmak. Bu tamamen bilimsel bir merak ve metodolojiydi. Ve bir de hastaneler var, Darüşşifalar. Onların da bugünkü hastanelerden farklı olduğunu tahmin ediyorum.
Hem de nasıl? Bu kurumlar sadece tedavi merkezi değil, aynı zamanda tıp fakülteleriydi.
Ve şaşırtıcı derecede modern uygulamaları vardı.
Mesela, mesela her hastalık için ayrı salonlar, yani bir nevi uzmanlık servisleri bulunuyordu. Hatta akıl hastalıkları için müzik ve su sesiyle tedavi yapılan özel bölümler vardı. Bu o dönem için inanılmaz bir anlayış.
En inanılmaz kısmı ise anladığım kadarıyla bu hizmetin ücretsiz olması. Bu nasıl mümkün oluyordu?
Gelirleri tamamen vakıflar tarafından karşılanıyordu. Bu sayede zengin fakir ayrımı olmadan herkes tedavi olabiliyordu. Ayrıca hijyene müthiş önem veriyorlardı.
Hı hı.
Hastaların içeri girerken kendi kıyafetlerini çıkarıp temiz hastane kıyafetleri giymesi zorunluydu. Bu model yüzlerce yıl sonra Avrupa'da kurulacak ilk tıp okullarına, örneğin Salerno'daki okula ilham kaynağı oldu.
Anlıyorum. Yani ortada sağlam bir temel var, bilgiye aç bir kültür, onu destekleyen bir devlet ve bilginin üretilip geliştirildiği akademiler, gözlem evleri, hastaneler gibi kurumlar. Bu altyapı üzerinde yükselen buluşları gerçekten merak ediyorum. Nereden başlayalım?
Sanırım evrenin dilinden, yani matematikten başlamak en doğrusu. Çünkü bu alanda yapılanlar diğer tüm bilimlerin önünü açan bir devrimdi.
Matematik deyince aklıma hemen cebir ve algoritma kelimeleri geliyor. Ve ikisinin de kökeni aynı kişiye, Harezmi'ye dayanıyor değil mi? Peki onun yaptığı tam olarak neydi de bu kadar çığır açıcı oldu?
Harezmi'nin dehası, matematiği soyut bir alandan çıkarıp pratik problemlerin çözümünde kullanılabilecek evrensel bir araca dönüştürmesiydi. El Cabri Bel Mukabele adlı kitabında bugün lisede öğrendiğimiz birinci ve ikinci dereceden denklemleri nasıl çözeceğimizi sistematik olarak ilk defa o gösterdi.
Yani günlük hayat problemlerini matematiğe döktü.
Aynen öyle. Miras paylaşımı, arazi ölçümü gibi günlük hayattaki sorunları matematiksel denklemlere döküp çözmenin yolunu açtı. Cebir yani algebra kelimesi de kitabının isminden geliyor.
Peki ya sıfır? Bugün onsuz bir hayat düşünemiyoruz. Onun hikayesi ne?
Sıfır kavramı ve bugün kullandığımız on tabanlı sayı sistemi aslında Hint medeniyetinin bir icadı. Ancak bu sistemi alıp İslam dünyasına ve oradan da tüm dünyaya yayan kişi Harezmi oldu.
O olmadan olmazdı yani.
Düşünün, ondan önce batıda kullanılan Roma rakamları. O rakamlarla karmaşık bir çarpma veya bölme işlemi yapmak neredeyse imkansızdı. Sıfırın ve basamak değerinin olduğu bu yeni sistem, aritmetiği ve dolayısıyla bilimi çağa atlattı.
Bugünkü bilgisayarlar bile sıfır olmadan çalışamazdı.
Kesinlikle, temelindeki ikili sistem bile sıfır olmadan var olamazdı. Matematik alanında bir de şair kimliğiyle bildiğimiz bir isim var, Ömer Hayyam.
Rubailerini biliriz ama anlaşılan o denklemlerle de epey haşır neşirmiş. Hem de ne kadar. Hayyam döneminin en büyük matematikçilerinden biriydi. Üçüncü dereceden denklemleri, yani x küplü denklemleri, geometrik yöntemler kullanarak sınıflandıran ve çözen ilk kişiydi. Onun bu alandaki çalışmaları yüzyıllar sonra Descartes tarafından aşılanana kadar zirvede kaldı.
Şiirsel dehasıyla matematiksel dehası aynı kişide buluşmuş, çok etkileyici. Fizik ve mühendislik alanına geçtiğimizde de sanırım benzer bir sıçrama görüyoruz, özellikle optik yani ışık bilimi konusunda.
Evet ve bu alandaki dev isim İbnül Heysem. Batı'da Alhazen olarak tanınır. Onu modern bilimsel metodun, yani bir hipotez kurup onu kontrollü deneylerle test etme yönteminin babalarından biri sayabiliriz.
Peki en büyük katkısı neydi? Onu bu kadar önemli yapan neydi?
Binlerce yıllık bir yanılgıyı yıkmasıydı. Antik Yunan'dan beri Platon, Öklit gibi dev isimler de dahil olmak üzere herkes görme olayının gözümüzden çıkan ışınların nesnelere çarpmasıyla gerçekleştiğine inanıyordu.
Sanki gözlerimizden lazer ışınları çıkıyor gibi.
Aynen öyle. Komik bir fikir aslında.
Bu gerçekten de çok yaygın bir inanıştı. Peki İbnül Haysem bunun yanlış olduğunu nasıl kanıtladı?
İşte burada onun bilimsel dehası devreye giriyor. Dahiyane deneyler tasarladı. Karanlık oda, yani camera obscura düzeneğini kullandı. Küçük bir delikten geçen ışığın dışarıdaki görüntüyü içerideki duvara ters bir şekilde yansıttığını gösterdi.
Hı hı.
Buradan yola çıkarak görmenin gözden bir şey çıkmasıyla değil, nesnelerden yansıyan ışığın gözümüze girmesiyle gerçekleştiğini ispatladı. Bu, optik biliminde bir devrimdi.
Ve bugünkü fotoğraf makinelerinin de temeli, yani fotoğrafçılığın ilk adımları on birinci yüzyılda Basra'da atılmıştı diyebiliriz.
Rahatlıkla diyebiliriz.
Fizikte bir başka ilginç fikir de tıp alanındaki çalışmalarıyla bildiğimiz İbn Sina'dan geliyor. Fırlatılan bir okun neden uçmaya devam ettiği sorusu. Evet, Aristoteles'ten beri bu soruya verilen cevap şuydu. Ok ilerlerken önündeki havayı yarar, o hava okun arkasına dolaşıp onu iter. İbn Sina bu fikri mantıksız buldu. Kulağa da pek mantıklı gelmiyor zaten. Bu çok dolambaçlı bir yol dedi. Ve çok daha modern bir fikir ortaya attı. Yayı geren kişi, oka kasri meyil adını verdiği bir tür hareket etme isteği veya itki aktarır. Ok, içindeki bu itki tükenene kadar hareket etmeye devam eder. Bu fikir bana Newton'un eylemsizlik ve momentum yasalarını anımsatıyor. Yani bir cisme dış bir kuvvet etki etmedikçe hareket durumunu koruma eğilimi.
Tohumları yüzyıllar önce atılmış diyebilir miyiz?
Kesinlikle modern fizikteki momentum ve eylemsizlik ilkesinin ilk habercisi olarak kabul edilir.
Ve mühendislik demişken Artuklu Sarayı'nda yaşayan Cezeri'den bahsetmemek olmaz. Onun yaptıkları ise bilimden çok bilim kurguya benziyor.
Evet, gerçekten de öyle.
Neden öyle diyorsunuz? Ne yapıyordu Cezeri?
Çünkü o, döneminin çok ötesinde otomatlar ve makinalar tasarlayan bir dahiydi. Su saatleri, fıskiyeler, suyu daha yükseğe çıkaran pompalar ama en akıl almaz tasarımları insansı hareketler yapabilen otomatlardı.
Nasıl yani?
Mesela bir misafirin yanına gelip eline su döken ve sonra havlu uzatan robotik bir hizmetçi tasarlamıştı. Bunlar tarihteki ilk robot örnekleri olarak kabul ediliyor.
Şaka yapıyorsunuz. on ikinci yüzyılda otomatik hizmetçiler. Bu gerçekten de inanılmaz. Tıbba geldiğimizde ise sanırım tablo daha da çarpıcı hale geliyor.
Evet, çünkü tıptaki etki çok daha uzun soluklu ve doğrudan oldu. Burada da yine karşımıza hekimlerin prensi İbn Sina yani Avicenna çıkıyor.
Tabii ki.
Onun yazdığı El Kanun Fit Tıp yani Tıbbın Kanunu adlı devasa eser tam beş yüz yıl boyunca Avrupa üniversitelerinde temel tıp ders kitabı olarak okutuldu.
beş yüz yıl. Bir kitabın bu kadar uzun süre zirvede kalması inanılmaz bir etki. Onu bu kadar özel kılan neydi?
Her şeyden önce çok sistematik olması, İbn Sina o güne kadar bilinen tüm tıbbi bilgiyi topladı, hastalıkları sınıflandırdı, belirtilerini, teşhis yöntemlerini ve tedavi önerilerini ansiklopedik bir düzende sundu. Tıbbi bilgiyi dağınıklıktan kurtarıp bir sisteme oturttu. Ve bir de tıp tarihindeki en büyük anlardan biri var. Küçük kan dolaşımının keşfi. Antik Roma'nın otoritesi Galen'in teorisi bin beş yüz yıl boyunca kabul görmüştü.
Neydi o teori ve ne değişti?
Galen, kanın kalbin sağ tarafından sol tarafına iki karıncık arasında bulunan görünmez deliklerden sızarak geçtiğini iddia ediyordu.
Ve kimse bunu bin beş yüz yıl sorgulamadı mı?
Kimse, bir dakika, öyle bir delik var mı gerçekten diye sormadı ta ki on üçüncü yüzyılda İbn Nefis'e kadar.
Peki İbn Nefis ne yaptı?
Yaptığı anatomik incelemelerde kalpte böyle bir delik olmadığını fark etti ve doğru mekanizmayı ortaya koydu. Kan, kalbin sağ karıncığından çıkar, akciğerlere gider, orada hava ile temizlenir ve sonra temizlenmiş olarak kalbin sol karıncığına geri döner. Yani küçük kan dolaşımının doğru tanımı.
İlk doğru ve eksiksiz tanımıydı. Batı'da bu keşfin yeniden yapılması için üç yüz yıl daha geçmesi gerekecekti.
Anlıyorum. Yani ortada devasa bir bilgi birikimi, çığır açan buluşlar var.
Peki bu bilgi o dönemde kendi içine kapanmış olan Avrupa'ya nasıl ulaştı? Bu iki dünya arasında bir köprü var mıydı?
Hem de çok sağlam bir köprü vardı. Bu aktarımın birden fazla kanalı oldu. Sicilya, Haçlı Seferleri. Ama bunlar arasında en önemlisi, en verimli kanal kesinlikle Müslümanların yönetimindeki İspanya, yani Endülüs'tü.
Endülüs.
Toledo şehrinin Hristiyanlar tarafından geri alınmasıyla.
Aynen öyle. on birinci yüzyılda Toledo'nun Hristiyanların eline geçmesi bir dönüm noktası oldu. Çünkü şehirdeki inanılmaz zengin Arapça kütüphaneler bir anda Avrupalı bilginlerin erişimine açıldı.
Yani bir hazine bulmuş gibi oldular.
Adeta öyle. Bath'lı, Adelard, Cremonaldo, Gerard gibi isimler akın akın Toledo'ya gelip burada hummalı bir çeviri faaliyetine giriştiler. Bir nevi tersine beyin göçü yaşandı.
Yani bir zamanlar Bağdat'ta Yunanca'dan Arapçaya yapılan çeviri hareketinin bir benzeri bu kez Toledo'da Arapçadan Latince'ye doğru yaşanıyordu.
Kesinlikle. Toledo dev bir çeviri merkezine dönüştü. Harezmi'nin cebiri, İbn Sina'nın tıbbı, İbnül Haysem'in optiği, İbn Rüşd'ün Aristoteles yorumları. Bütün bu paha biçilmez birikim Latince'ye çevrilerek Avrupa'nın entelektüel damarlarına pompalanmaya başlandı.
Ve bu bilgi akışının Avrupa'daki etkisi ne oldu?
Bu Avrupa'daki dogmatik, skolastik düşüncenin temellerini sarstı. Gözleme, deneye ve akla dayalı bu yeni bilgi kültürü, on ikinci yüzyıl Rönesansı olarak bilinen büyük bir entelektüel uyanışa zemin hazırladı.
Yani bildiğimiz o büyük İtalyan Rönesansı'nın da bir nevi öncüsü oldu. Şunu söylemek abartı olmaz. Bu temel olmasaydı daha sonra bildiğimiz İtalyan Rönesansı'nın da aynı şekilde gerçekleşmesi çok zordu. Yani Rönesans'ın tohumları aslında Bağdat'ta, Kurtuba'da ve Kahire'de atılmıştı. Gördüğümüz gibi tarihin bir döneminde bilim ve felsefenin meşalesini çok net bir şekilde İslam medeniyeti taşımış. Antik bilgiyi sadece bir kütüphaneci gibi korumakla kalmamış.
Kesinlikle.
Onu deneyle, gözlemle ve eleştirel akılla zenginleştirerek modern bilimin temellerini atmış. Bu tarih bize çok önemli bir şeyi hatırlatıyor. Bilim, tek bir kültüre, tek bir dine veya coğrafyaya ait değildir. Bilim, farklı medeniyetlerin birbirine yaptığı katkılarla bir bayrak yarışı gibi ilerleyen evrensel bir insanlık mirasıdır.
Doğru.
Tarihin bu dönemini anlamak, Doğu ve Batı arasındaki o basit, siyah-beyaz karşıtlıkların ne kadar sığ olduğunu görmemizi sağlıyor. Toplumlarda mümkün olabildiğini kanıtlıyor.
Kesinlikle. Ne zamanki siyasi istikrarsızlık arttı ve rasyonel düşünceden uzaklaşıldı, o parlak dönemde yavaş yavaş ivmesini kaybetti. Bu hepimiz için tarihsel bir ders niteliğinde.
O zaman size şu son soruyu bırakarak bitirelim. Bu tarihi dersi göz önünde bulundurduğumuzda günümüz dünyasında bir sonraki bilimsel altın çağı tetikleyecek koşullar neler olabilir? Ve sizce bu yeni çağ dünyanın hangi köşesinde başlayabilir? Düşünmeye değer.